Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün bizim için biraz üzücü bir gün. Bayram Bey dedesini kaybetti. Başınız sağ olsun. Gerçekten çok üzüldük.
Çok,
Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde yatsın inşallah.
çok teşekkür ederim. Amin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yani çok naziksiniz.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Sonuçta hepimiz öleceğiz yani. İnşallah iyi şeyler bırakarak vefat ederiz. Öbür tarafa gideriz.
Evet.
En önemlisi o.
İnşallah. Evet, arkamızdan bizim de güzel şeyler söylenir. Doğru söylüyorsunuz.
İnşallah.
Evet, peki yarın da burada olmayacaksınız, cenazeye katılacaksınız çünkü onu da önceden söylemiş olalım. Hayat devam ediyor. Biz de ekonomi konuşmak için buradayız.
Evet.
O zaman ekonomiyle başlayalım.
Buyurun.
Kısa vadeli dış borçta yine rekor kırdık Bayram Bey. Merkez Bankası'nın verilerine göre vadesine bir yıl veya daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanan dış borç stoku tam 182,5 milyar dolarla Haziran'da yine rekor kırdı. Yine bir rekor tazeledik. Her ay üst üste üst üste sürekli rekor kırıyoruz. Bakalım daha nereye kadar gideceğiz.
Şimdi Ebru Hanım, niye dış borca ihtiyacımız olduğundan yola çıkarsak iki türlü ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bir, döviz varlıklarımızı artırmak için var. Çünkü Merkez Bankası sürekli arka kapıdan da olsa sürekli döviz satıyor. Ve bu politika 2018'den beri devam ediyor. İşte 128 milyar tartışmaları vardı, diğerleri vardı. İşte bunları swaplar, başka şekildeki borçlarla kapatmaya çalışıyoruz. Özel sektörün borcunun düşmesine rağmen eğer dış borcumuz artıyorsa bu Merkez Bankası'nın brüt rezervlerini artırmak için yapılan girişimlerden dolayı kaynaklanıyor. Çünkü özel sektör borcu düşüyor. Devlet tarafının borçlu artıyor. Sürekli devlet bir taraftan döviz tahvili çıkartıyor. Bize Eurobondlar çıkartıyor. Bir taraftan swaplarla sürekli dışarıdan para alınıyor vesaire. Bunlar Türkiye'nin döviz ihtiyacı olduğu için ithalatını finansman için ve dış borcunu ödemek için sürekli döviz ihtiyacı oluyor ve maalesef kamu kesimi borçlanmaya devam ediyor. Yapacak hiçbir şey yok. Bu döviz açığını bir şekilde kapatmak lazım. Bir taraftan döviz satıyorsun, bir taraftan döviz toplamaya çalışıyorsun. İşte yani baştan beri söylediğimiz şey bu. Kendi kendilerine dövizdeki tansiyonu yükseltiyorlar. Sıkıntı burada. Şimdi bu borcu nasıl çevireceksin? Ne kadar bizim şu an brüt rezervimiz, hadi normal rezerve bakalım, o zaten 63 civarında eksi de brüt rezervde 110 milyarda. Ne kadar dış borcum var? 182,5 milyar dolar. Nasıl çevireceğim? Bilemiyorum. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yok. Yani bu çok ciddi sıkıntı. Bir taraftan ithalat için döviz var. Dış borç için döviz var. Hani yarısını finanse etsen, yarısını rollover etsen, yani yeniden yapılandırırsan, yeniden krediye dönüştürsen, yarısına kadar paraya ihtiyacın var. Yaklaşık 90 milyar dolar para ihtiyacın var. Minimum. Sen diyorsun 70 milyar dolar ya şu kadarını yaptık, 70 milyara ihtiyacı var. Peki nasıl ödeyeceksin 70 milyar doları? Var mı?
Cevabı yok.
Yok. İşte zaten sıkıntı burada. Ve bu işte dedik ya, ödemeler dengesi sıkıntısına doğru gidiyoruz. Ekim, Kasım gibi maalesef oraya doğru hızla ilerliyoruz. Halen de yanlış politikadan vazgeçilmiyor. Belki yanlış politikadan vazgeçilmiş olsa uluslararası piyasalar bir kredi açacak piyasalar.
Hı hı.
Ama vazgeçilmedikçe ne içeriden ona kredi açan var, ne dışarıdan kredi açan var. Dış borç maliyetinde oldukça yüksek. Peki bunun faturası nasıl ödenecek? 11'lerle, 10,5'larla yaptığım borçlamanın faizini kim ödeyecek? Nasıl ödeyecek? Dünyanın en yüksek faizini veriyorsun şu an. Tefeci faiz veriyorsun. Maalesef işte ödemeler dengesi dolayısıyla kur krizine doğru gidiyoruz. Umarım olmaz ama Ekim-Kasım gibi ciddi sıkıntılar şu andan görünüyor. Umarım olmaz. Umarım vazgeçerler. Doğru yolu bulurlar.
Evet.
Ama şu an oraya doğru gidiyor maalesef.
Peki, kur krizi dediniz. Societe Generale'in Türkiye ile ilgili öngörülerini paylaştı yine. Daha önce de 22 olarak açıklamıştı yıl sonu dolar TL tahminini. Onu sabit bıraktı. O tahminini koruyor. Enflasyonu Ekim ayında %87 ile yeni bir rekor diye bahsediyor. Ve şöyle de bir şey söylüyor, orası da enteresan. Dolar TL tahminini korurken diğer taraftan dolar TL'de uzun pozisyon tavsiye ediyor. Yani elinizdeki doları tutmaya devam edin anlamına geliyor bu, değil mi?
Evet. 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 Bu elinizdeki dolarınızı, o pozisyonunuzu koruyun. Her halükarda burada Türkiye'de bu şu demek. Türkiye'de ödemeler dengesi dolayısıyla bir kur krizi yaşanacak. Bu kur krizinde Türkiye için uzun vade 6 ay, bir sene maksimum. Maalesef Türkiye'de kısa vadede bir hafta 10 günlük borçlanmalarla geçiyor. Çünkü dünyada kısa vade 3 yıl, orta vade 5 ile 10 yıl, uzun vadede 10 yıl üzdü.
Evet.
Ama bizde kısa vade bir hafta <laughs> 10 gün maalesef. Bu o dönemde müthiş bir öngörüyle kuru krizin öngörü, ödemeler dengesi sıkıntısını öngörü.
Doğru.
Hep bizim aylarda söylediği gibi. Bu olabilir diyor. Bu da diyor dolar TL'yi 22 lira yıl sonunda götürür. Enflasyon %87 olur. Peki enflasyonun %87 olduğu yerde ki bana göre yurt şey doğru.
TÜİK rakamlarını baz aldıkları için öyle diyorlar tabii.
Tabii TÜİK rakamlarına göre bu doğru. 87 olur enflasyon. 87 görürüz, Ekim görürüz, Kasım'da görürüz ama göreceğimiz kesin Eylül'den sonra çünkü enflasyonun maalesef artacak, artış hızı biraz daha yükselecek, tansiyon biraz daha yükselecek.
Hı hı.
Oradan itibaren enflasyonu 87 görmek mümkün. Ama hani 60'ları görmek falan mümkün değil.
Hı hı.
Onu geçin yani, öyle bir şey yok. Ama 88-89'lara görmek, yani 80 ile 90 arasında bir yer görmek TÜİK'te mümkün. Belki TÜİK bütçeleri rakamlara doğru da gider çünkü artış hızı bu kadar yüksek giderse.
Evet.
Dolayısıyla kurdaki artışla bunun baskılandığı için 22 lira diyor. Şu ana kadar baskılanabildiği için. Ha, tutar mı bu kur krizi? Tutmaz. Yani ödemeler dengesinde sıkıntı yaşarsan tutmaz. Mümkün değil. Dolayısıyla birini salman lazım. Ya borcunu ödemeyeceksin ya kura baskı yapacaksın. Hangisi istersen onu yap. Seç beğen al. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla orada Türkiye'deki enflasyonun TÜİK'e göre %85-90 aralığını bulması çok mümkün. Doğru bir tahmin. Yıl sonunda kur eğer baskılamaya devam ederse 22, baskılamazsa ucu açık. Ona rakam veremeyiz. Dolayısıyla 2023'te de Tutun dolarlarınızı diyor adam. Şimdi bakın çok önemli.
Hı hı.
2.23'te de dolarlarınızı tutun diyor. Bence de tutsunlar ama asıl olan bence Şubat, Mart gibi pozisyon değiştirip altına doğru ufak ufak kaymak. Pozisyonları daha dengelemek lazım <laughs> orada. Çünkü dünyada da çok ciddi sıkıntılar yaşanacağı için Amerika faiz artıracak vesaire ciddi sıkıntılar.
Evet.
Enflasyon baskısı dünyada çok artıyor. Dolayısıyla bu enflasyon baskının artışı altına doğru kaymaya getirecek gibi duruyor şu an.
Evet, enflasyon baskısı demişken İngiltere'de de enflasyon rakamları açıklandı. Artık onlar da çift hanedeler enflasyonda. Gerçi 10.1 ile 40 yılın zirvesini <laughs> görmüş oldular. Bize göre tabii komik rakamlar ama çekirdek enflasyonda Temmuz'da 6.2 ile o da beklentilerin üzerinde gerçekleşmiş. Onu da söylemiş olalım. Peki Bakan Nebati'nin yine sıcak bir açıklaması var. Biraz onu sormak istiyorum size. Bu vergi politikaları ile ilgili bir açıklama yaptı.
Buyurun.
Yeni vergi düzenlemeleri ilişkin şöyle diyor: tüm kesimleri ilgilendiren vergi politikalarını hayata geçiriyoruz. Yeniden vergi politikası hayatımıza giriyor.
Şimdi bakın.
Neler gelecek?
Şimdi vergi politikası derken indirim yapacağız demek istiyor benim gördüğüm, anladığım kadarıyla. Yoksa artış böyle müjde gibi bir haber gibi <laughs> vermez. Vergi artışı. Vergide artış yapmayacaklar. Düşüşe doğru gidecekler. Bu şu demek, bütçe açığını daha fazla artıracağız. Dolayısıyla daha fazla para basacağız demek. Bu sefer ne olacak? İçeri daha bu parayı, basılan parayı hazineye geçmesi için hazinenin borçlanma yapması lazım. Hazine doğrudan Merkez Bankası para veremiyor. Borçlanma yapması lazım. Ne olacak? Merkez Bankası basacak parayı. Bunun çünkü vergiden vazgeçtiğin zaman, çünkü bütçe açıklarını görüyorsun. 64 milyar dolar TL'ye çıktı. Daha da artıyor. Ödemeler dengesi açığı daha da büyük. Yani içerideki TL bazına baktığımız zaman nakit açığı hazineden çok yüksek. Dolayısıyla bunu gidermek için ne yapman lazım? Borçlanman lazım. Başka şansın yok. Çünkü vergiden de vazgeçiyorsun. Bu vergiden vazgeçiyorum demek bütçe açığını ve bütçenin nakit ihtiyacının daha fazla artacağı anlamına geliyor. O zaman bunu bir yerden finanse etmen lazım. Nereden finanse edeceksin? Borçlanma yapman lazım. Başka yolu yok.
Evet.
Dolayısıyla bu şu demek, enflasyon daha fazla patlayacak demek. Çünkü para basacaklar. Hazine Merkez Bankası 14'te bankalara verecek. Bankalar gidecek 21, 22 ile 23'te hazine deyimlerine çakacak. Bankalar aradan çok ciddi birebir para kazanmış olacak. Yani tabii hazine kendi çevirmiş olacak. Tekerini döndürmeye çalışacak ama bunun karşılığında halktan enflasyonla daha büyük para toplanacak demek. Halk daha fazla fakirleşecek demek. Çünkü para basmak demek işte. Bütün dünya kanıtlandı ya. Yani Ankara'nın söylediğinin tam tersi bütün dünya kanıtlandı. Bakın rezerv paranın olduğu ülkeler bile İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği gibi ülkeler bile para bastığın zaman enflasyon yok kardeşim. Kaçamıyorsun. Artık bazı gerçekleri kabul edeceksiniz ya.
Hı hı.
İktisat bilimi ya. Bu sürekli her gün bu kendini kanıtlıyor. Biz her gün Ankara olarak iktisat bilimini reddediyoruz. Bu sefer ne oluyor? Daha büyük başımız belaya. Ona buna el açar hale geliyoruz. Rusya'ya el açıyoruz, Birleşik Arap Emirlikleri'ne el açıyoruz, Suudi Arabistan'a el açıyoruz. Abuk subuk herkese el açıyoruz. Buna gerek yok ki ya. Artık el açacak yer kalmadı. Ne yapacaksın? Yer kalmadı el açacak. Nasıl duracaksın döviz abi? Faizi nasıl duracaksın? Enflasyonu nasıl duracaksın? Hadi söylesin birisi. Yok, cevabı yok. Bu politikalarla ne enflasyon durur, ne faiz durur. Bakın ne faiz durur. Faizi Merkez Bankası faizi ben artık dikkate almıyorum. Zaten kendisi etkileştik dediler.
Evet, konuşmuyoruz <unintelligible>
Borçlanma faizine bakacaksın. Benim için borçlanma faizi önemli.
Diğer taraftan enflasyon patlıyor. Kuru burada tutamazsın. Çünkü kurla enflasyon arasındaki fark inanılmaz açılıyor kur artışıyla. Onu da tutamayacağına göre her yerden müthiş bir kıskaç var şu an. İşte benim korkum Ekim'le Kasım'da, en geç Kasım'da böyle bir patlama olması. Hem faizde hem enflasyonda hem kurda maalesef. Onun için Societe Generale'in söylediği çok doğru. Bakın İngiltere net rakamlar açıklıyor. Diyor ki ben de enflasyon %10'a çıktı kardeşim. Şivaneli rakama çıktı diyor.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği'nde de bu basınçlar olacak. Şeyde de olacak. Amerika'da da olacak. Şimdi bakın OPEC Genel Sekreteri yaklaşık 15 dakika bir açıklama, 15 dakika önce bir açıklama yaptı. Kardeşim dedi, dünyadaki enflasyon sebebi OPEC değil, petrol fiyatları değil kardeşim dedi. Sizin yanlış politikalarınız dedi. Bitti. Bak çok net adam yani. Çok doğru.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Böyle bir günde bile yayın yaptık. Çok sağ olun. Tekrar başınız sağ olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun. Sizler sağ olun.
Ondan sonraki gün yine beraber olacağız. Görüşmek üzere o zaman.
İnşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.